Selamünaleyküm arkadaşlar. Abla bugün ne yapayız? Tepsi.
İşte he.
Fırında tavuk ha. Güzel bir fırında tavuk yapak. Az önce bir pudingli böyle kek yapak dedik. <laughs> Puding yine her zaman olduğu gibi artık alışın böyle şeylere.
Hepsi dökül.
Ne zaman puding yapsam, çikolatalı sos yapsam hep böyle taşıyor. Evet. Malzemelerimiz bir soğan. Böyle oturalım. Suyumuzu toplayalım. Elbisemizi düzeltelim.
Kollarınızı
Kollarımızı açalım.
yemeğini başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Makbule Müslümandır. Bismillahirrahmanirrahim dedi. Biz ateistti sanki. Unutmuştu sanki. Biz de diyeceğiz Makbule. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip önce iki tane soğanı doğruyoruz. Biber ne biçim olmuş? O kadar taze biber almış girsen şimdi.
He.
Makbule.
Mesela pazara ne yani? Bir market taze.
Değil. 4 adet biber, bir baş soğan. Böyle doğruyoruz. 3 tane patates.
Şu işte.
Böyle tel tel olsun diye böyle.
Tilki de.
Bu parça bozulmuş ha.
Kar tazecik nazarladık.
De taze
Maşallah dedim 2 gün yaşamayın.
İyi. Çok yağmur yağdı. Bu sene çok.
Allah Karaman'da çok aşırı yağmur yağıyor. Türkiye'nin her tarafında böyle yağmur yağıyormuş. Patatesiyle kuşbaşı falan doğrayın.
Küresel ısınmadan dolayı.
Bu sene.
Neydi?
Küresel ısınmadan dolayı bacım.
Ha. Mafra sen neredeydin?
Bu sene hava yağmurludur çok.
Değil.
Hı hı. Bak kutuplardaki o buzlar eriyorlar. Su oluyorlar. Dünyadaki su artıyor. Bu sefer o sular bulutlara çıktığında yağmur yağıyor işte.
Öyle değil işte.
Hı, nasıldır bu?
Allah-u Teala diyor ben dünyayı kıyamete yakın şeyini değiştireceğim. Güneş batıdan doğacak. Yani bu güneş batıdan doğacak lafının anlamı, şimdi bizim bu gördüğümüz kıyametin benzerini bizden önceki nesiller de görmüş. Bir de büyük kıyamet var. Bu son kıyamettir. Şeytanla Hz. Adem'in savaşının sonudur. Dünya eskiden Güney Kutbu mesela neydi? Şu an Atlantik Kutbu var, Kuzey Kutbu nerede? Dünyanın altındadır. Doğrudur.
He.
Güneyin altındadır. Güney Kutbu'nun altındadır. Güney Kutbu'nun altından başlayıp Kuzey Kutbu'na kadar gidiyor. Bir de bu arada 3 tane patates doğradık. Şimdi bu dünya o zaman bir gezegen mi çarpmış, gök taşı mı çarpmış, ne yapmışsa kutuplar yer değiştirmiş. Anladın oğlum?
Evet.
Yani güneş batıdan doğmasının anlamı odur. Demek ki artık dünya büyük kıyamet kopunca güneş mi patlayacak? Güneş bulutları dünyaya mı çarpacak? Dünya yok mu edecek? Güneş batıdan mı doğacak? Kelimesinin anlamı odur. Yani güneş batıdan doğmasının anlamı güzel olacak. Kutupların yani Kuzey kutbu güney kutbu olacak, güney kutbu kuzey kutbu olacak. Anladın? Beni göster ki ben kim anlattığı görsünler.
Hı.
Kuzey kutbu güney olacak, güney de kuzey kutbu olacak. O zaman ne olmuş olur? Dünya tersine döndüğü zaman yerin altındaki ölüler dirilecek ve insanları hepsini yiyecek.
Tabi o zaman bir savaş çıkacak. Dünyayı böyle bütün mazlumları öldürecekler. Allah da yerin altından zombileri çıkaracak. O zombiler de o şeyleri yiyecek. Sonra Yecüc Mecüc kavmini de çıkaracak. Yecüc Mecüc kavmi de ne yapacak? Getirecek. Zombileri yiyecek. Büyük kıyamet kopacak işte. Tabi o zaman da dünyada 11 kişi tek kalacak. O 11 kişiden biri de Hazreti Meryem oğlu İsa'dır. Bir de ona inanan 11 kişidir. Tabi bu anlattıklarım bütün insanlar dirilecek, herkes görecek, yaratılan bütün kainattaki varlıklar büyük kıyameti tadacaklar. İşte sen o dediğin kutupların şey olması <clears throat> bu meseledir. Anladın mı?
Anladım bak.
Küresel ısınma falan yalandır. Getirirler. Cihaz miyaz yapıyorlar. Yağmur damlama sistemi gibi yağmur yağdırıyorlar. Havaya bazı gazlar şey yapıyorlar. Salıyorlar. Bu gazlar da yağmur yapıyor. Yapmacık yağmurlar. Şimdi arkadaşlarım <clears throat> 3 adet patates, 2 domates, 4 biber, bir baş soğan, 3 diş sarımsak doğradık. Bir önümüzü temizleyelim. Dilek! Dilek! Gel kızım, biraz ananı da çek bile.
Hı.
Anan da desin ben de varım. Al Dilek bunları at.
Ben de var. Sıdık yapıyor, ben de bakıyorum. <laughs>
Şimdi tavuğa geçelim.
Cennet.
Evet. Tavuğun suyu fazladır. Tavuğu keserken bu eklem yerleri vardır. O kadar kendisi zorlamaya gerek yoktur. Bu eklem yerlerinde hop tavuğu geri bırak yerine. Direkt kesilir.
Deli değil mi? Söyle.
Satırı getirme bu. Direkt satırı getir. Bu bıçak Allah'lık görünür.
Dilek.
Kesmiyor bu parçalıyor.
Ne çekmece? Bu işte ya olabilir.
Bab bütün tavuğu mu yapacaksın yoksa yarım tavuğu mu yapacaksın?
İster bütün tavuğu yap, ister yarım tavuğu.
Ha, fark et.
O isteğe göre biz 5 kişiyiz.
Sana tutun musun? Doğru tut.
Ha gel tut aşkım. Bıçak makla bıçaktır ki bu.
Bir de küçük indi.
Bu oyuncak bıçaktır.
Ya bu bıçağı at ya. Onu tut aşkım. Oraya bırak.
Ne batırmış?
Bak bıçak hazır, gördün mü?
Tabii bıçak buydu. Zehir gibidir.
Aşkım tut.
Hı hı.
Elini çek, sol elini. Şey, sağ elini pardon. Bak buradan görürsen.
He.
Buraya yaptığında tık bu kemiktir. Tık atayım. Bak o elini çek. Böyle şey yapma. Tavuğu al.
Peki pirzola yerleri nerelerdir?
Pirzola yerleri nerelerdir? Direkt o bıçağı getir kızım.
Kırmızı.
He, bak burada eklem yerleri var bak. Açılıp kapanan yerler var ya. Onu kestiğinde bak tık kıkırdak yerleri var. Bunu kestiğinde zaten et parçalanıyor. Direkt kırmızı bıçağı yine getir bebeğim. Pirzola yapmayı da öğrettim size bu vesileyle. Bakın bu pirzoladır. Pirzola etin kalçanın alt ve üst tarafından olur. Pirzolayı et yarısız tavuk etini burayı iyi dinleyin. Bıçağı buradan koyup bir kere böyle çektiğinizde tık ne oluyor? Kemik bir yana, et bir yana. Bunu da böyle kendini zorlamaya gerek yok. Bu tarafı yaptın.
Ondan sonra
Bir de bu tarafı yaptın. Al sana pirzola.
Pirzola böyle yapılıyor demek.
Pirzola böyle yap.
Hadi bir tane pirzola at.
Pirzola tak.
He. Onu da ben yiyeyim.
Atalım içine. Onu da sen ye. Şimdi burada nasıl yapılıyor? Bak. Bunu da aynı diyor. Buradan etin bir bölümü var. Buraya koyup bıçağı buraya koyup çektiğinde tabi bu bıçak bıçak değil ya. Ama bu satırla olmayacağı gibi bıçakla yapıyor mecburen. Bak kemik çıktı, gördün mü?
He.
Bak. Aha, şimdi bunu da bu tarafını kesip at sen. Al sana mis gibi pirzola. Al.
Vay.
bu deli gelmiş.
Derisini de çıkar.
Çocuklar yemiyor.
Yani biz buna eğitimini alıyoruz yani böyle büyüklerimizden, şeylerden. Anladın?
Evet.
He.
Öbür parçaları da bu pirzoladır. Tabi bunu isteyen et dövme şeyle keser.
يوم هذا
Onu boş ver, ona gerek yok şimdi.
Zincir.
Bize lokantanın bütün malzemeleri var. Ama şu an ona gerek yok.
Bu da göğüs.
Şimdi bu tavuğun her parçasına ayrı bir şey yapılır. Bunları buraya atıyoruz.
Tamam.
<clears throat> Tavuğa fazla bıçakla mıncırık yapılmaz. Elle kesilir. Bunları da köpeklerimize yedireceğiz bu şeyleri. Sert yerleri koyunlarda, tavuklarda her zaman göğüs tarafı, sırt tarafı ya da göğüs tarafı sert bölgeleri vardır. Oraya aldığın zaman tık. Bir de bu kuyruk tarafı vardır.
Kuyruk. Kuyruk.
Kuyruk sokumu diyorlar. Aşkıma böyle tut. Bak tık attı kendini, gördün mü?
He.
Heh. Bak kuyruk yağını böyle çekeceksin, kuyruğunu çekeceksin. Ne biçim şeydir ya? Heh. Böyle yaptığında dediğim gibi bak eklem yerini görürsen hırt attığında bak gördün hemen attı. Eline onu yap, hırt atsın. Sonra bıçak. Bir bıçak yardımıyla bak pirzolası budur. Tabii bu tavuk pirzoladır.
Başka ne tür pirzolalar var?
Bir de koyun eti ya da ineğin göğüs kafesini alırsan kaburga tarafını kessen kaburgadan az bir şey kalıyor böyle beyin sırt kemiği, omurilik kemiğinin yanlarından böyle tarak gibi el kalıyor. Sonra o omurilik kemiklerinin her birini kestiğinde her bir göğüs kafa şeyini kemiğini onlar ortadan göğüs kafasına mesela böyledir ya. Taraktır, iki tane böyle taraktır böyle. Bunları ortadan ikiye böldüğünde böyle parça kalıyor. Bu parçaların her biri bir pirzola oluyor.
Vay.
<clears throat> Bu pirzola şekli de ayrıdır. Bu tavuk pirzoladır. İşte bir her tavuktan 4 tane çıktığı için fiyatı daha tavuktan pahalıdır. Bıçakla bunu bir bilemek lazım. Satırla da olmuyor. Heh.
Ha böyle açıldı. Bak. Gördün mü?
Evet.
Bıçak. Satırla olmaz bu pirzola açmak. Şeyle olur. Şimdi geldik buraya. Aşkım tut. Tavuğun içine firmalar her zaman su basar. Onu da dondurur ki maksat daha çok ağır gelsin diye.
Aa.
Ha bakın su basar.
Doğru.
Su basar ki daha ağır gelsin. Bu da onların hileleridir. Tut aşkım. Göğsü tek tut.
Peki tavuğun kalbi malbi yok mu?
Kalbini onlar, tavuğu kendin kesersen var. Ama onlar kestiğini alırsan hazır tavuk, onlar çıkarıp atıyorlar. Bırakma abla. Şimdi bunu alacağız.
Tavuğu paramparça ettik.
Bu tantuni için başka videoda tantuni yapmak için bunu size göğüs eti nasıl açılır ve tantuniye nasıl döner. <coughs> Oğlum burayı çek. Böyle böyle geri bak. Tavuktan geri kalan. Bunu da tantuni yapacağız. Size Mersin tantuni. <coughs> Şimdi bu parçaları da getirip şimdi yassı bıçağı niye öyle kullanamıyor? Biz gittik Karaman'da bir bahçeye çapa yaptık. Benim ellerim su topladı, patladı, açtım. Yaradır üç yerden. O yüzden bıçağı bastırdığımda elim ağrıyor ya da satırı. Ne demek mi?
He.
Ona rağmen bu videoyu çekeyim. Bu da boğaz tarafıdır oğlum. Bu satırdır, zırhtır, dikkat edersiniz. Direkt elə geldi mi direkt ağaç, yani ağa bey dinlemez. Elə ayağına nereye geldi parçalar. O yüzden bunu
Bunu kediye veririm ya.
aklı başına olmayan insanlar kullanmasın. Yani bu işi yapmayı bilmeyenler yapmasın. Şimdi bak bunları kaldır. Dilek! <coughs>
Vay.
Nasıl?
Çok güzeldir ya.
Biraz elimizi
Tavuğun her bir yeri bak. Hadi. Abla tut burayı desin.
<laughs>
Halay çekiyor. Evet. Tavuğumuz bu hale geldi. Direkt. Kızım bu parçaları al.
Tavuğa köpeklere ver.
Ne?
Bunu da şey yap. Bunu da olduğu gibi bir poşete koy, dolaba at.
Bırak ben de gel.
Heh.
Çünkü ya burada puding duruyor.
Bunu da yıka.
Götür buraya ben geldim.
Bunu da kaldır aşkım.
Yapın.
Götür. Bunları yıka.
Tamam hemen.
Şimdi buraya getir.
Yağ vuracaksın.
Gel.
Tamam. Direkt sakar dedi. Elim.
Ver aşkım, ver.
Önce ne? Yok.
Önce bunları karıştırıyoruz.
Hı hı. Asıl bak bir tane deri var burada.
Nerede aşkım?
Bak bak. Mesela. Ben yemek.
Sen sevmiyorsun.
Ya çocuklar da yiyorsun.
Dilek gel bunu da al.
Dedi niye sevimsen ana?
Bilmiyorum.
Deri hoş değil ya.
Hoşçakalın.
Bu
Aha.
Önce lavaş götür.
mangal yaptığımızda kanatlarda çok oluyor.
Direkt
Başka?
şey ver aşkım.
Neyle başlıyor? Tüze.
Tuz ver.
Ay. Ha tamam.
Tuzu sonra dökek. Ben elim yaralıdır ya. Elimi yakar.
Hayır.
Tuzu en son üstüne serperiz.
Yağ vuruyor.
Hı?
Yağ.
Abla tuz şey. Ne yapsan?
Evet.
O kavanoz açılmadı.
Hı.
Kavanoz açılmaz tabii ki. Erkek işidir, kadın işi diye siz sadece çeneyi güçlendirirsiniz.
Oy.
Biz de kaslarımızı hem beyin hem de el kaslarımızı geliştiririz. Siz sadece çene kaslarınızı güçlendirirsiniz.
Doğru.
Doğrudur. Ver salçayı da ver.
Buraya bir edit.
Kekik.
Buraya bir edit. Edit'e gerek yok, ver. Kekik. Ben kekiki çok seviyorum.
Salça ya.
Salça da ver. Salça az bir şey.
Hı.
Yağı da yarım bardak ver.
Tamam. Nasıl?
Evet, her şeyi böyle kaşıkla koyuyoruz. Biz isteğimize göre. Siz de kendi isteğinize göre. Aşkım. Yarım bardak yağ.
Oldu.
Oldu. 10 numara oldu. Bir bardak su. Yarım bardak yağ, sıvı yağ.
Tamam.
Şimdi bir kaşık da
Tuzu. Hı.
tuz koyuyoruz. Oğlum buraya çek.
İkiye de çekeyim.
Heh, böyle. Sonra karıştırıyoruz.
Başka eksik kalmadı.
Yok, bunları da götürsünler.
Tamam.
Öbür videoda puding çöktük yere. O yüzden abuk subuk oldu. Sofralık öbürü tam battı. Bu da böyle kaldı.
Hı. Ben evet. Bir şey olmaz.
Bismillahirrahmanirrahim. Her Allah'ın yarattığı her şeye şükürler olsun.
Gel karıştırma abla, ben elim yaralıdır. Hadi. Tuzu koydum, ben karıştıramam.
Ben sen de temizlerim.
Sen niye pistir? Karıştır. Bizim yemeğimizi karıştır.
Bir de.
Ben avucumun içi su doldu, böyle patladı. Çok ağrıyor.
Bana merhem vur. Şey olmaz, mikrop kapmaz.
Mikrop kapmıyor oğlum. Merhem vuruyor şu an. Elimizi temiz 3 kere sabunla yıkadık. Bu işi yaptık. Biz hemen çok tutuldu. Şimdi bunu yaptıktan sonra elimi yine sabunla yıkayacağım, merhem vuracağım.
Bu da karıştırmış ha.
Tamam yeter makla, anasını alın.
Ben şunu da düzeltmiş ya. O da.
Düzeltmeye gerek yok. Piştiğinde zaten herkes eti önüne alır.
Yok ya ama düzeltmiş ya, onu pişirmiş.
Tamam abla yeter.
Tamam.
Tartışma.
Hı hı.
Tamam. Pişecek zaten, karıştıracağım.
Hı hı.
Şimdi belli olmaz, suyunu şeyini çekecek önüne.
Benim elimi yıkıyorum ya.
Dilek bir bardak daha su ver kızım.
Bir bardak bir yere. Sizi onlar da puding.
Ya ne yapak, puding gelmiş.
Yok, size haberim. Her de puding getirdim.
Ya ben ne zaman pudingi yapsam öyle olur işte.
İyi.
Ver bebeğim, dök bunun içine.
O yemeği ablam yaptı.
He, bir bardak su döktü, yemeği hepsini o yapmış oldu ya. Argo'da bir laf var. Bela diyenlere bir laf diler. Götüm. Bizim Adana Türkçesiyle diler. Ay götüm. Bir bardak su döküp kalkıp yemeği ben yapmışım diye.
He.
Evet, yemek piştikten sonra görüşürüz. Mahmut.
Efendim.
Ben bir bak fırına attık, o yemeği ne oldu?
Bakın. Efendim pişti.
Biraz daha az bir şey daha pişsin getir. Ben soğan salatasını yapayım.
Evet tamam.
Abi biz soğanı çok seviyoruz. Soğan olmasa olmazımızdır. Bıçağa bak ya. Dilek buraya gel kızım. Baba bu yeşil kabı al aşkım.
Tamam. Alıyorum.
Bir bunu da al.
Öyle.
Soğan gözümü yaktı ya.
Çayımı kur bakıcı.
Son. Acıdır.
He?
Acıdır herhalde.
Yok, ibneliğini öyle yakmış gibi yapıyor. Gözüm kör oldu, neyi doğradı bile görmüyorum. Tipim kaydı lan. Normalde soğanı doğrarken uf, ben soğanı soymuyorum normalde. Böyle maklaya soyduruyorum. O oluyor. Bir de bazen
Bir gün sen alıyor.
soyuyorsun biraz. Of, şimdi soymak ayrı bir terimdir, doğramak ayrı bir terimdir. Soymak dediğiniz kabuğunu soyuyorsunuz. Suyun içine beklettiğinizde o bütün acısını suya atıyor. Şey yapmıyor. Ama böyle soyduğunuzda, doğradığınız zaman da gözünüz ağrıtıyor. Ama bir şey de var. Çok amalı bir cümle oldu. Soğan göze iyidir yani. <coughs> Bir yandan isot, bir yandan soğan. Vücut kimyam bozuldu lan. Zaten lisede de vücut kimya dersim kötüydü. Şimdi üniversiteye gideceğiz. Bakın orada ne halt edeceğiz. Allah'tan eşit ağırlıkçıyız. Kaşık.
Kaşık mı çatal?
Boşver. Bu sumaklı şeydir. Isottur. Hani bu sumak içine değil, değil mi? Isottur bu.
İsot isot.
He, sumak getir. Kalmamış. Sumak o kadar ye ye, sumaklı soğan ye ye sumak bitmiş. Yarın pul biberle sumak alak. İnşallah.
İnşallah.
Biz haftada bir alışverişe çıkıyoruz bu baharat için. Yetmiyor bize haftada bir. Evet. Aşkım bu bıçakla şeyi al. Et kesme tahtasını.
Hı hı.
Çayımı kur bakayım.
<laughs>
Vay. Vay vay vay.
Bu direkt Bahattin abi gel. Bahattin abi. Kızımın adı Bahattin abidir. Bahattin abi gel. Bu poşeti al. Bu pul şey isotun şeyini de al. <clears throat> Evet, soğan salatamızı yaptık. Aşkıtım getir.
Yer Bile güzel pişirmiş.
Of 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 of, nasıl pişmiş getir.
Elini kaldır.
Of.
Of. Murat'ım kalk bir de bu taraftan çek. Tembellik yapıp oturmuş.
<laughs> Ne bak yoruldu.
Hadi.
Ne?
Evet, kameraman. Biraz hoş. Oy oy.
Bu elini çek bile dur.
Hadi benim değil, ister çekerim ister çekmem. Biraz git annenin yanına doğru. Aşkım sen de buyur otur bebeğim. Evet, bir de nazikçe. Bir de bıçak. Direkt bir bıçak da getir. Türk işi yapın bir tane tabak.
Ne bu? <laughs>
Yo demesinler bu görmemiş. Direkt bir tabak bir tane bıçak getir.
Video kapandıktan sonra
He.
Hangi video?
Türk işi yapacağım sen dediğin gibi.
Hangisi?
Dur, Türk işi yapacağım. Demesinler bu cahildir görmemiş. Direkt ekmek bıçağı diye Allah belanı versin. Git bana şey getir, döner bıçağı getir. Döner bıçağını getir. Evet, bire yapıyorsun. Bire. Evet, bakın. Biz Türk'ü de biliyorum ha. Bire bire.
karnına kar doyur ki.
Karnım doymadı.
Bu bir şey.
Onlar yavaştan yalan atıyorlar. Onlar videonun kameranın önünde böyle yiyorlar. Kamera kapandıktan sonra da böyle kuru abi çiğ bu kadar beraber diyorlar, böyle saldırıyorlar böyle. Tamam.
Bıçağı da iyi. Ay.
Evet, balık kelle. Kelle bunlar yenirler. Bir başka videoda görüşmek üzere.